Gerçekten siz olmasaydınız yani çocuk sahibi olamazdık.
Sinan kardeşim, Arzu Hanım, sizleri tebrik ediyorum. Allah sizlere nur topu gibi bir güzel evlat nasip etti.
Allah razı olsun hocam. üç yıldır evliyiz ve çoğu hastanelere gittik, çok tedavi gördük, hiçbir yerinden sonuç alamadık. Eşime hiçbir şey yok dediler. Benim de sperm sorunlarım vardı, azalma vardı, bayağı çok azalma vardı.
Evet.
Ondan dolayı olmuyordu. Çok tedavi gördük fakat hiçbir hastanede sonuç alamadık.
Yani sperm değerlerinizde iyileşme olmadı.
Doğrudur hocam, hiç gelişme olmadı yani.
Birçok, evet.
Sizi de tesadüfen bulduk. Allah sizden razı olsun, tabii sizinle vesile oldu. Allah olmayanlara herkese nasip etsin.
Amin.
Gerçekten siz olmasaydınız yani çocuk sahibi olamazdık.
Çocuk sahibi olmanıza vesile oldu. Bu da bize çok gurur veriyor. Ümit ediyoruz ki hiçbir aile çocuksuz kalmasın. Her aile çocuk isteğine kavuşsun. Muradımız da bizim isteğimiz de bu.
Amin hocam. Allah herkese nasip etsin hocam.
Amin. Allah herkese bu mutluluğu versin.
Amin.